Arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyunla tabii ki de Roblox'ta ben bunu da oynadım biraz. Bugün sizlerle birlikte voleybolcu olacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Hadi bakalım. Şuraya, aha, oyun başlamış lan. Şimdi aha. Lan atsana. Geri zekalı atmadı arkadaşlar, gördünüz. Oyunu ben çözdüm arkadaşlar. Atacak. Buradan. Adam adı. Aa, uzakta. Lan kaybediyoruz. Abi uzakta onlar, ev biziz. Ev. Bu arada biz pembeyiz lan. Aa. O, uy. Sen bu neden sınırın dışına attığı için puan onlara gitti. Süper yani. Of! Yetişemedim. Onlar da mı sıçtık? Lan tutsana. Ben şu şey mi yapaydım? Bak şunu. Lan. <laughs> Düştüm. Uy. Ha. Lan tut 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 tut. Geri zekalı, şunu yapacaksın. Bak şunu. Geri zekalı oynamayı bilmiyor. Bana da takım arkadaş gelmiş. Uy. O ne lan? 3 tane küçük balkondan vardı. Olmadı. <laughs> Abi gördünüz mü o minnacı? O. Helal lan sana. Helal. Lan ne oluyor? Dur bir dakika ha. Gel bakalım. Atsana. Sana atılacak. Çocuk. Çocuk adam. Aha. Başladı. Aa, kendi başına gol attı. Nasıl sinirlendi. Şimdi o tuşa yeniden bas lan. Tut. Arkadaşlar attık. Bakın Thanos Player adlı ne bileyim ne işte player'in kaç gol attı dedi. Hadi bakalım.
İyi, fena değil. Uuu. Ben ıslık çalamıyorum, neyse. Tamam, bu keriz. Sınırın dışına mı atacak? Ne? Ay, bunu mu yapaydım ya? Ay, keşke bunu yapaydım. Hop. İki kişiyiz lan, onlar dört kişi, biz ne edelim? Hı. Abi daldı ki bize. Yani olmadı ki. Böyle olmadı. Lan neden atamıyor? Abi atamadım. Şunu yaptım. Olmadı. Evet.
Stel.
İşte muhtemelen muhtemelen.
Değil mi?
Muhtemelen. Aa, kendilerini gol attılar. Abi 30 tur.
Yemeyeceğim.
30 turdur kazanıyorlar.
Stel. Chasing.
Hop. Şimdi siz sıçın. Hayır. Abi ondan ne yine? Ah. Ne oldu lan buraya? Doldu arkadaşlar, gördünüz mü? Siyah şeyler çıktı. Yine zaten kimse izlemiyor ki. Hop. Lan tuttum ama. Ne kadar hızlı olabilirim ki? Attım yine de. Lan sen ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Gerizekalılar. Düzgün oynayın şu oyunu. Son 35. tur. Şimdi siz Uy. Dulara. Ha, yine ben. Ha, kötü ya. Kendi kalesine. Kendi başına gol attı. Aynen. Maç noktası. Eğer onlar kazanırsa. Yap şunu. Papa Elena. Papa Elena. Hayır. Hayır, geri zekalı.
Abi biz de tutamıyoruz ki onu. Kendi atıyor, biz tutamıyoruz. Game over. Yine de iyiydik yani. Yine de iyi ilerledim. <laughs> Açıl. Açıldı.
Mein Sternzeichen ist Jungfrau.
Ben buranı seçiyorum, bu adam var. Bak şu var. Kesin biz kazanacağız değil mi? Hop bom. Bak arkadaşlar, şununla blok yapıyoruz. Hop blok. Şununla da ayarla. Şununla da vuruyorsun sıfır. Bununla da çarpma. Bunu da ayarla. Bunu da. Lan ya yapamadım ya. Ben o sırada size bir şeyler gösteriyordum. Ya bunlar attı bir golü. Dalış dalış yapın. Aa, aa. Ben işte böyle arkadaşlar. Kullan. Hadi. Süper. Abi Sugafura gücü. Lan ne yap? Çok da güçlü bir şey değildi ya. Geri zekalı. Vallahi diyorum geri Biz kazanacağız sanarım. Ya ne yapıyorsun sen ya? Sen ne yapıyorsun ya? Hizmeti kaçırdı geri zekalıyı. Biz ne yapacağız? Ama yine de iyi ilerledim. Gördünüz mü? Uy, güzel. Fena oyuncu. Hop. Çok düşük ya. Aa, attım lan. <laughs> Bak şimdi hareket. Hop. Hop. Nasıl ama? Hareket de çok iyi. Abi kötü ya. Çok düşük. Attım. Nasılım ama? Nasılım ya? Değil mi? Hadi at. Atabilirsin. Dur şey yapak. Titanic. Titanic yapıyoruz. <laughs> Ya, bakın lan Titanic yapıyoruz. Nasıl bir şeysik? Atsana lan. Ya senin ayağın nasıl kırılıyor? Ben onu anlamıyorum. Ayağın. Ayağına ne oluyor senin? Buna ne oluyor? Aha, bunda ayağı kırılacak kesin. Ayağın kırıldı senin. Ayo.
Abi ne yapıyorsunuz? Geri zekalılar. Vallahi diyorum bunlar geri zekalı. Birden gitti dondu. Ne oldu Lele? Hadi. Tamam. Çok düşük ama ben yapmadım. Ben suçlu değilim. Lütfeniz. Şuna bir gol atak da. Aklı başına şöyle bir gelsin.
Mənə sən halan qurtdun ki?
Evet. Şimdi en güçlüsü morsa. Hop. Abi nasıl ya en düşük? Lan tutsanıza. Gerizekalılar tutamadılar. Kim lan o tutamıyor? Sen miydin lan o tutamıyor? Hop. Abi neden çok düşük? Bana neden? Neden hiç düşük değil ki? Helal. Lan sen neden o sınırın dışına atıyorsun? Şöyle bir tane koysana bak. Şöyle. Geri zekalı yani. Alo mi? Tut. Tut. Böyle bir şey yoktur ha. Böyle bir şey yoktur ha. Bize yetiştirirler ha. Ben o attığı zaman şöyle mi yapayım? Tuttum. Sınırın dışına vurdu. Aa bize geldi. Süper. İyi yapmışım ki. Vur vur vur. Sen ne yapıyorsun lan? Beraberlik mi istiyorsun lan sen? Geri zekalı. Bak şöyle bir arkamdan vursan. Ben vurdum. Aa yaptım. Yaptım yaptım. 22. 21. de pardon. 21. turdan yaptık. Sen vuramayacaksın kesin. Ha vurdu. Geri zekalı nereye atıyorsun lan sen? Sen bizi kaybettireceksin. Ben sana neden geldim ki? Diğer tarafa gitsem daha iyiydi bence. Bak ya kız ne yapabilir ki bize?
Ne? Aha, ne oldu lan? Hop! Abi neden çöp çok düşük diyorsun? Ben şimdi olamayacağım lan atıcı. Atıcı şimdi ben olamayacağım. Umarım sende öyle bir güç yoktur acı. Şöyle yap. Ha, fena değil. Gücüm fena değil kanka. Attım. Ha, kendilerini gol attılar. Sınırın dışına vurduğu için bize bir tane puan kazandırdı. 25. oynamada. 10 tane daha tur olacak. Aa. Bu arada bir şey de yapamıyoruz bu arada. Burada duruyor ya. Biz bir şey de yapamıyoruz ona. Aa, ne oldu lan? Alo mi? Alo mi? Alo mi? Sizin ben aklınızı lomi. Kazanılacak mı? Bakalım kazanılacak mı? Bakalım. Kazanamadı. Ya biz nasıl bir şeysek. Hadi bay arkadaşlar. Bugün de bir şey olduk. Bugün ilk olduğumuz şey tabii ki de voleybolcu. Böyle bir şey oldu. Kazanamadık. Yine de eğlendik değil mi? Abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın. Tabii ki de. Bye.